T V'ye hoş geldiniz. Organik bahçemde bugün ürünlerimiz artık çıktı. Daha önce videolarını çekmiştik Organik Bahçem T V bir ve iki diye. Çıkan ürünlerimizle neler yaptığımızı anlatacağım şimdi size. Dolma biberle kızartmalık kabak, yani şu gördüğünüz sakız kabaklarından her gün topladığımız kabakları, her gün topladığımız kabaklardan şey yapıyoruz, kurutmaya koyuyoruz. Onu anlatacağım size. Dolma yapıyoruz. Onları göstereceğim size ve nasıl yaptığımızı anlatacağım. Bakın gördüğünüz üzere bu kızartmalık kabaklar, bunları toplamıştım dünden. Benim hanım bunları bu şekilde içlerini temizledi, dolmalık vaziyete getirdi. Bunları da fazla büyümeden topladım. Bakın böyle küçük küçük topladık. Bunları şimdi bu şekilde Temmuz'un sıcağında bu şekilde kurutacağız. Bütün dolma biberlerimizle beraber. Ondan sonra derin dondurucuya koyacak. Kışın bunları çıkarıp dolma yaparak yiyeceğiz tabii ki. Şimdi bunu bu şekilde kurutmamızın nedeni şu. Biraz böyle güneşte pörsüzdükten sonra ve kurutulmuş bir vaziyette tazeliği de bozulmayacak. Kışın bundan dolma yapacağız. Bunu size göstermek istedim. Dolma biberlerimiz bu sene çok bol maşallah. Kızartmalık kabağımız zaten her zaman bereketli. Ve kızartmalık kabağı ayrıca dolmanın haricinde dolmanın haricinde bu şekilde de bu şekilde de ufak ufak doğradık. Bunları da kurutacağız. Böyle yine sıcakta kurutuyoruz. Birkaç gündür kurutuyorum zaten. Bunları da aynı şekilde derin dondurucuya koyuyoruz. Şu kadarını söyleyeyim size. Bunlar kuruduktan sonra aynı şey gibi oluyor. Mantar gibi oluyor. Son derece lezzetli oluyor. Hemen bunu kışın çıkarıyoruz. Hafifçe dolaptan çıkarıp hafifçe şeyi çözüldükten sonra hafifçe kızarttığınız zaman aynı mantar gibi oluyor. Hatta şeyle bile kızartabilirsiniz. Ya yalnız sade kızartacaksınız veya biberle beraber kızartabilirsiniz. Ve çok lezzetli oluyor. O yüzden bunları göstermek istedim size. Tavsiye ederim. Kışın, şimdi bu sene sebze fiyatları da çok yüksek olduğu için kışın aynı şekilde tazeliğini koruduğu için kışın bunları tüketmeyi düşünüyoruz. Ve kızartmalık kabağıyla, sakız kabağıyla Dolmalık biberimiz çok olduğu için bu sene. Her sene zaten birisi fazla oluyor. Bu sene de dolmalık biber çok. Bunları da kurutup kışın tüketeceğiz. Bunları göstermek istedim. Siz de istediğiniz şekilde bu şekilde kurutabilirsiniz. Tabii ki Ağustos ayı çıkmadan kurutmak lazım. Kuruttuğunuz zaman buzdolabınıza derin dondurucuya koyarsanız son derece lezzetli bir şekilde tüketebilirsiniz. Sanki aynı taze toplayıp tüketmiş gibi. Bunu size anlatmak istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere.